Doldurur dereyi, düz olur gider. Rakipler geldiler, girdi araya. Korkarım yar bende yoz olur gider. Korkarım yar bende yoz olur gider. Serin serin yerlere eser seherde, yar düşürdü beni onulmaz derde. Dost ile buluşsak tenha bir yerde, duyarlar sofiler söz olur gider. Duyarlar dervişler söz olur gider. Pervane ateşten sakınmaz canı, uğruna getirdim başı bedeni. Doldur tüfeğini, hedef et beni. Yaram 99 yüz olur gider. Hay yaram 99 yüz olur gider. Ve ister ki çıkayım yüce dağlara, ağaçlar büründü yeşil yaprağa. Bir gün gelir tenim girer toprağa, hay karışır toprağa, toz olur gider. Öyle demiş, bu normal aşıkın hali. Halbuki Allah toprağa diyor ki benim sevdiklerim, aşıklarımın cesedini yeme, sana haramdır. Nasıl ki bize ölçünün dışında bazı şeyleri kuluna haram yapmış ya, Allah özel böyle sizin gibi aşk ehli. Baba bazıları der ki, ben diyorum ki şeyhim bizim köyde iki kişi tip çıkar. Biri eğitirsen evliya olur, eğitmezsen eşkıya olur. Diyor ki sen hangi tiptesin? Ben diyorum ki evliya adayım. Hepiniz adaysınız. O yolda yürürüm ya. Ondan sonra da arkadaş anlayamıyor, gülüyor. Kardeşim adaysın. Adaysın. Niye geldin buraya ya? Güzel kul olmak için. Evliya demek, güzel kul demek. Başka bir şey değil. Ha, bize verileni yani. Onun için işte canlar, İslam dini anlayabilmesi için tasavvuf muamelat bölümünü almış.